Birleşik Devletler Hükümeti Sacramento'dan San Jose'de 10 gün içinde mektup götürecek kişiye tam 50 bin dolar ödül verecektir. Hmm, fena değil ha? Sen ne dersin İmam? Dahası da var. Eğer mektup zamanında yerine ulaşmazsa para Pasifik Demiryolu şirketine verilecek. Sakın bana bu yarışla ilgilendiğini söyleme William. William Russell, sen Joseph'ten. Birleşik Devletler Washingtonı, Sıtak, San ve Sacramento arasında yapılacak hızlı posta yarışına katılmak istiyorum. İlk hızlı postamız insanın üçünde yola çıkacak ve kararlaştırılan gün şafak vakti Sacramento'ya ulaşacaktır. İmza, William Russell Pasifik Demir Yolu Şirketinin bu paraya ihtiyacı var. Bütün yarışmacılar sabredir. Bilmem anlatabildim mi? Ne yapacağınızı biliyorsunuz, değil mi? Sacramento İstasyonu Müdür Ted Balaz. Görevinizi biliyorsunuz. Siz merak etmeyin sayın başkanım. <laughs> Sakramen çok hızlı postası. Sanırım çok gürültü çıkaracağız İmelda. <laughs> hızlı bosa fikri çok güzeldi. Hızlı hayat ha. hızlı hayat. Ha. <laughs> Başladığı anda biten ilk iş bu olmalı. Ne kötü bir şans değil mi? <laughs> bu kadar da fazla. İlk önce yolumun üzerine muz kabuğu konuldu. Daha sonra bavullarıma sabotaj düzenlendi. Bu da yetmezmiş gibi şimdi de ofisim havaya uçuruldu. Size ne yapmaya çalıştığınızı bilmiyorum ama... ...asla başaramayacaksınız. <laughs> ...Cüret de bunları söylüyor. Bunları nasıl söylersin ha? Onu katran ve kuş tüyüne boyayalım. Korkarım katran ve tüye boyanacak olan sizlersiniz. <laughs> 12.37 son durak. Zamanın doldu. Hemen buradan gidiyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Bu katran ve tüyleri kim ısmarladı? Şu iki baya verin lütfen. Kral yolunun yeni üniforması bu olmalı. Nasılsınız? Adam Russell. Hızlı posta şirketi temsilcisiyim. Size minnettar bayım. Bana replik diyebilirsiniz. Sanırım bazı sorunlarınız var sizin. Evet. Hızlı posta şirketi adına 10 günden kısa bir süre içinde Sacramento'dan San Joseph'e mesaj taşıyacağım. Ama demir yolu şirketinin temsilcileri bana engel olmaya çalışıyor. Amaçları devleti bana vereceği ödül ele geçirmek. 10 günden kısa bir süre mi? Ama bu imkansız. Şu haritaya bakın. Ben ve adamlarım gece gündüz at değiştireceğiz ve nöbet değiştirerek ilerleyeceğiz. Her 12 milde bir at değiştireceğiz efendim. Pek çok adamınız olmalı. Şimdilik sadece siz ve ben varız. Siz ve ben mi? Bu zor yolculukta bana ancak siz yardım edebilirsiniz kesinlikle. Sanırım haklısınız. Kabul ediyorum. İşe öncelikle ofisinizi yeniden yaparak başlayalım. İlginç iş ilanları hazırladık. Bir bak bakalım. E sen ne istediğinin farkında mısın Rasul? Uzun boylu, genç, ince hatları olan bir erkek aranıyor. Yaşı en az 18 olup çok iyi ata binmesi gerekiyor. Çok riskli bir iş. Bu yüzden yetimler tercih edilir. Haftada 25 dolar verilecek. Heyecan ve macera garantisi verilir. <laughs> Galiba savaş istiyorlar. Kabul ediyorum. Sacramento istasyonundan Pasifik Demiryolu yönetimine acil mesai bana hemen yetim ince vücut hattına olan 18 yaşında iyi biriciler gönderin. Hmm. Acaba böyle biri var mıdır? Bir sonraki. Ya çok a**lım ceplerimi boşaltmayı unutmuşum. Bir sonraki. Nerede o sözleşme? Hemen imzalamak istiyorum. Yaş sınırı olduğunu unuttun galiba. Biraz bağır yumuşak ayak seni duyamıyorum Nereye kayboldun oğlum Eve gidiyoruz yemek vakti Ama anne Üstelik yetim bile değil <laughs> Evet haklısın İşe alınmadan önce binicilik kabiliyetlerinizi kanıtlamalısınız Yani şimdi bu at mı Söylediğine dikkat et birazdan göreceksin Hazır şimdi Hadi Hadi Sizce oh. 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 bu binici miydi? Sadece 1.2 saniye. Bir sonraki aday Mark Smith. Bakalım bu ne yapacak? Hazır. Şimdi. <laughs> 1.0 saniye. Bir sonraki saniye. kim? Kazanırım. Charlie Killer. Hazır. Şimdi. <laughs> tamam düldül. Dül, sakin ol. Hey, bu hiç fena değil. Vahşi Bill, Charlie Clear, Johnny Fright, Nick Nissel ve Will Cordy. Kontratlarınız hazır. Her bir kontrata küçük bir madde ekleyeceğim. Alkol, kumar ve kavga kesinlikle yasaktır. Şimdi bara gidip bunu Yahu! kutlayalım. Hadi bakalım. Bir yemini verip geleceğim. süt istiyor. Elbette. Hızlı posta servisine içelim. Bu altı adam tarihte bir ilki gerçekleştirecek. Bana bebeklerin alındığını bilmiyordum. Mamalarınız yedikten sonra sakın geğirmeyi unutmayın çocuklar. <laughs> Kontratı unutma kavga etmek kesinlikle yasak. Bu kadar da fazla artık kavga etmeyi bile bilmiyorlar. <laughs> Sizi böyle konuşmaktan men ederim Bay Bağlar. Sana erkek olmayı öğreteceğim. İç şunu bakayım hadi. <laughs> Ona bir beyefendi gibi davran William. <laughs> Yerinizde olsam bunu yapmazdım. Bil istasyon şefine bir şişe süt verir misin lütfen? Hadi, Hadi iç şu şişeyi. Şimdi yatma zamanı geldi. Yarın trenin erken kalkacak. Bu taylar gerçekten harika bayım. Hala vahşi sayılırlar. Eğitimleri çok zaman alacak. Buna vaktimiz yok. Sadece dört haftamız kaldı. Gidip de uzmanla konuşmalıyım. Bekle beni. Bu senin işin değildir. Bir hafta içinde bu atlara bildiğin her şeyi öğretmeni istiyorum. Onlara teknik öğretebilirim ama iyi bir at olmak daha uzun zaman ister. Atlar hazır sayılır. Şimdi sıra adamların eğitimine geldi. Cesaretlerinin kırılmasından korkmuyor musun? Hızlı posta servisinin adamları her koşula uyum sağlayabilmeli bayım. cesaretlerinin kırılmadığından emin misin? Sabotaj için tam zamanı. Başlayabilirsin Will. Oh! <laughs> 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 istiyorsan hazırım ben. Beş dakika oldu. Bu kadar yeter. Ona kafasını çıkarmasını söyle lütfen. Çok son verebilirsiniz. Aa, Eğitime yarın devam edeceğiz. Şimdi iyi bir uyku çekin bakalım. Harika. Harika. Gördün değil mi? Evet. <laughs> Onlara nini söylememiz gerek. Soy <laughs> <laughs> ese Susturmalıyız bilincilerimizin uyuması Daha göre. Daha fazla yaşta ihtiyacımız var. <laughs> İlk alıştırma durmaksızın mektup değiştirme denemesi. Red kit bakın. Meksikalılar arkalarında da bırakmış. Mektup çantası olarak kullanılabilecek bir yelek. Ha? Harika bir fikir bu imalda. Şimdi bunu birbirinize verin. <Gülüyor> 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 bu harika bir fikir Red. Şimdi ikinci alıştırma. At değiştirme alıştırması. <laughs> Bence bu işe yarar. Bu onların içini çok kolaylaştıracak. Dinle beni Ballas seninle konuşmak istiyorum. Bütün kurallar bu listede yazılı. Siz bunlara uymak zorundasınız. Saat ikiye kadar burası kapalı. Şimdi boşaltın burayı lütfen. Saat iki oldu. Nerede kalmıştık? Bak şimdi beni hı, iyi dinle Ballas. Bundan sonra bir daha senin numaralarını görmek istemiyorum. Uyarımı ciddiye alsan iyi olur. Zımbam her zaman dolu olarak yanımda durur çünkü. Bütün indirimli biletlerimi mahvettin ama. Aa. Karşılaşmaları organize etmek için... ...sen Joseph'e gidiyorum. Dinle beni. İlk ulaşan birinci olma onuruna... ...senin sahip olmanı istiyorum Redkit. Memnuniyetle... Hızlı posta iki hafta içinde yola çıkıyor. Mola yerlerinden birini adamlarımızdan birini yerleştireceğim. Yol boyunca onlara sayısız tuzak kuracağım. İçinde gözlük var dikkat edin. Merak etmeyin üzerine kırılabilir diye yazacağım. <laughs> Aa, gelinime yumurta gönderiyorum ama üzerine kırılgan yazmanıza hiç gerek yok. Nişanlım okuma yazma bilmiyor. Ona mesajı siz iletir misiniz? Elbette birlikte sevgilisi Kate'den John Ellis'a. Vahşi Batı'nın yaşayan efsanesinin elini sıkmaktan dolayı gurur duyuyorum. <laughs> Öyle oldu baydasın. Artık başlayalım. Balaz buna bayılacak. <gülüyor> Burada! <gülüyor> Ama işe yarayacak değil mi? İşte bu! Geliyor! Şimdi de gidiyor. Sıra bir sonraki sürücüde. Şimdi sakin ol Dürdül. İşte geliyor. Erken geldi. Sıra sende Charlie. Bu ipucuyu sana nişanlın gönderdi. Mektupları batıya doğru taşı. Hızlı postadan daha iyisi olamaz. E şimdi Dürdül'e yem ve su ver lütfen. Memnuniyette çok yorgunsun. Şimdi seni dinlendireceğim. İşte buna çok sevindim güzel su. Güzel sevgilim benim. Güzel sevgil. Hı? Olamaz. Buna bayıldım. <laughs> Neden hep banyodayken biri rahatsız eder anlamam. Biri mektupları nehre atıyor Dildim. Mektup dağıtma işini hiç beğenmedim. Bu iş için Pasifik Demiryolu kullanılmalı. Nehir bunları gideceği yere götürür. <laughs> oh. Mektup taşıdığın kadar kötü silah kullanıyorsun. Bahse girmek ister misin? <laughs> hey buna ne oldu? Pasifik Demiryolu adına çalışıyor. Onu götürüp şerife teslim edeceğim şimdi. İyi fikir ama mektupları kim taşıyacak? Ben mi? Haklısın. Öpmesi kolay asıl taşıyacak olan benim Ama sen horlarken ben uyuyamıyorum Dildir Yorgun'a torlayan kovboy daha kötüsü olamaz Oo, Bıktım bundan İstasyon şefi geldi ve bütün atlarımı ürküttü Bunu neden yaptığını anlayamadım Balas, Hadi Dildir yolumuza devam edelim uh. Sana da hu, demir yolcu Soluk Beniz neden gelip büyük şefi ziyaret etti? Mavi ceketliler Soluk Beniz şefin topraklarına giren yabancılara haber vermesi için gönderdi. Mümkün değil, şef yürüyen kaplumbağa izin vermez. Bu tuzaktan kurtulabileceğini hiç sanmıyorum. <laughs> Şu anda yerlilerin topraklarındayız Güldür. Umarım onlarla bir sorun çıkmaz. Korkarım barış zamanında da değiliz. Acele et! Daha hızlı! Barışçı bundan önce onlara yakalanmamalıyız. Durun. Mavi ceketli askerler her zaman tam zamanında gelir. Geri çekiliyorlar. Bu eski numara her zaman işe yarar. En azından bu sefer doğru çaldın kovboy. Yine kurtuldu. Ama güzel şey bitti. Hala birkaç iyi numaram var tabii. İşte bir sonraki sürücü. Yine sen ve ben kaldık Gülgül. Bir mesaj var. Yetkili acil mesaj. Dalton kardeşler hapisten kaçtılar. Elindeki bütün işleri bırak ve hemen onları bul. İmza, hasta şerif. Olamaz. Geri dönüyoruz Dil Dil. <laughs> Numarayı yuttu. Asla zamanında varamaz. Üzgünüm burada hasta şerif diye biri yok. Üstelik kimse hapisten kaçmadı. Daltonlar hapisten kaçtılar mı? Evet ya da hayır. Çok asık suratlı bir kovboy bu. Gidip kendimiz bakalım. <laughs> Buna inanamıyorum. Adı dilimin ucundaydı ama neydi? Hmm. İşte kendi gözlerinizle görün. Sanırım biri bizi işletti değil mi? Kesinlikle eminim. Bu adam John Cooper, Gary Wilde ya da Jerry Rogers olmalı. Acele edelim Dildur. Kaybettiğimiz zamanı telafi etmeliyiz. Hayır olamaz. Redkit hala burada. Bu bir hızlı posta şakasıydı dostum. Kendini zeki mi sanıyorsun? Sana kimin zeki olduğunu göstereceğim. Hey bildir. sence bu bir serap olabilir mi? Duyduğuma göre hızlı postanın en yakışıklısı sen misin? Tam üstüne bastınız. Tamam kızlar, parti başlıyor. Ah merhaba yakışıklı. İyi telafi edeceğiz ha. İkimiz birlikte çok eğleneceğiz. Müzik kızlar. numara yeter. Şapkamı ver bana. Bu kadar acele etme. Daha sürprizimizi görmedin. İyi ki doğdun Red Kit. İyi ki <gülüyor> doğdun <gülüyor> Red Kit. Neler oluyor kit. burada? İstasyon şefi sana çok iyi davranmamızı söyledi. Bu da yine balasın işi ha? Okta neden savaş boyası var şef? Ben senin düşmanın değilim ki. Hızlı posta şefin avlanma sahasını yok edin. Yeni bir barış imzalamak için en azından başından başlamaya ne dersin? Tartışma şeklin çok etkileyici. Baykuş sesi duymadan hiçbir şey imzalamam ben. Şef ilk kez gün ışığında bir baykuş sesi duyuyor. Hızlı posta gidebilir şef ve kabilesi için parti başlasın. Ah, kalmak isterdim bayanlar ama mektupları götürmen gerekiyor. Takler지 <Gülüşmeler> etrafımda dönüp duracak. Hı, yine geliyor. Bu çok kalıcı. Hıh daha önce gördüğüm gibi geliyor. Tamam Redkit pes ediyorum sen kazandın. Hiçbir şey görmediğine emin misin? Ve sadece vahşi çalılar, kayalar ve yine vahşi çalılar. Yarım dakika sonra yarışı kaybedeceksin dostum. Bir şey görüyor musun? Evet küçük bir kaplumbağa. 10 saniye. Şimdi ne görüyorsun? Yine o kaplumbağa. Beş saniye. Birazcık gecikebilir. Ne var bu? Kaybetti Russell. Yarışma bitti. Benim demir yolu şirketim 50 bin doların sahibi oldu. Şimdi Pasifik demir yolunun zaferini kutlama zamanı geldi. Herkese benden sınırsız işki. Vahşi çalılar, kayalar ve bir de kovboy görüyorum. Beni duydunuz mu? Merhaba Russell. Demek geldin Rettin. Mektupları getirdim. Beni gördüğüne sevinmedin mi yoksa? Artık çok geç. Geç de ne demek? Mektupları 10 gün 3 dakika 15 saniyede getirmen gerekiyordu yoksa unuttum mu? Bir daha gözden geçireceğiz. Devletin temsilcisi nerede? Salonda diğerleriyle yenilgimizi kutluyor. Bayağı eğleniyor. Kadehimizi üzülerek hızlı postanın büyük yenilgisi için kaldıralım. Bu yarışma demir yollarının ne kadar hızlı ve güvenilir olduğunu bir kez daha kanıtlamış oluyor. Çok yaşa Pasifik demir yolu. Adım hızlı postanın temsilcisi Red Kid. Pasifik Demir Yolunun sayısı sabotajına rağmen Sacramento'dan buraya 10 günde mektup getirdim. Red Kid çok iyiydi efendim. E, ee, başa çıkamadı. Sıradan bir kovboyun büyük bir şirketi suçlamasına izin veremem. Anlaşıldı mı? <laughs> Kabul et. Gerisi kaybettin Red Kid. Sacramento'dan 3 Nisan saat 12'de çıktım. Ama 6 dakika geç kaldım. Size Sacramento ile Sen Joe arasındaki saat farkını dikkate almanıza tavsiye ederim. Hızlı posta tam olarak 9 gün 22 saat 21 dakika sürdü. Aradaki mesafeyi 10 günden kısa bir sürede aldım. Bunu dikkate almanızı rica ediyorum sizden. Görünüşe göre kovboy aklı. Devlet adına hızlı postanın yarışmanın galibi olduğunu ilan ediyorum. Hayır yapmayın. Yerleri katsanlı tüye <laughs> batıralım. İşte mektuplarınız. Bayan Peterson için yumurta. Ve Bay Johnson için de gözlük. John Ellis içinse kişisel bir mesaj. Buradayım. Bu sevgili Katie'den. <laughs> <laughs> Gerçekten on gün boyunca koştun mu? Başka türlü en iyi olamazsın. Red evet, Kid'e özel bir hediye vermeyi düşünüyor musunuz acaba? Elbette bir madalya olabilir. Red Kid. Red guys who just Yeah.